bin dokuz yüz yetmiş dokuz yani devrim öncesinde İran halkı adalet, özgürlük, eşitlik ve İran'ın zenginliklerinden daha fazla pay almak üzere mücadele vermişlerdi. Aradan geçen yıllarda bu idealler ne kadar hayata geçirildi tartışılır. Şimdi sorulan soru, aradan geçen yıllarda İslam devriminin giderek daha baskıcı bir rejime dönüşüp dönüşmediği. Çünkü İran, Orta Doğu ülkeleriyle karşılaştırıldığında seçimle gelen bir meclisin önemli olduğunu söylüyordu. Ancak İran Anayasası'na bakıldığında dini liderin belirleyici olması, devrim muhafızlarının önemli bir güç haline gelmesiyle birlikte rejim içindeki birçok gücün varlığının seçimin önüne geçtiği şeklinde eleştiriler var. Düzenli seçimler, Cumhurbaşkanlığı, meclis gibi kurumların varlığına rağmen İran'da sistem oldukça farklı işliyor. Zira İran'daki rejimin dünyada bir benzeri daha yok gibi. Yaklaşık seksen beş milyon nüfusa sahip İran'da Cumhuriyet rejimi ile İslam dininin Şii yorumuna dayalı melez bir sistem mevcut. Anayasada halkın seçtiği Cumhurbaşkanı yönetimin başı olsa da askeri, siyasi, ekonomik birçok kararda son söz devrim rehberi olarak bilinen dini liderde. Yani ülkeyi aslında Cumhurbaşkanı değil, dini lider yönetiyor.
Tepede devrim rehberi dediğimiz kişi var. Bugün itibariyle Ali Hamenei, ondan önce bilindiği gibi Ayetullah Hümeyni'ydi. Bu bir. Bunun altında aynı anayasa yüz on üçüncü maddesinde Cumhurbaşkanı ikincil otoritedir der. İkinci otoritesidir der ülkenin. Cumhurbaşkanı yürütmenin başı oluyor. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir denge var ama bu denge her halükarda devrim rehberi lehine çok daha güçlü. Yani devrim rehberi çok daha güçlü bu dengede. Bütün silahlı kuvvetler, yani devrim muhafızları ordusu ve konvansiyon, daha doğrusu diğer ordu Erteş, hepsi doğrudan devrim rehberine bağlı. Bütün kuvvet ve komuta kademesi doğrudan devrim rehberi tarafından atanıyor.
Burada e, sistemi bir şekilde devam ettirecek, e, şüphe uyandırmayacak, Hamaney ile e, iletişiminde hiçbir e, sorun e, teşkil etmeyecek bir aday üzerinde muhtemelen e, karar verilecektir. E, o sebeple de e, İran'daki iç çekişmenin e, dip dalga olarak devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü İran'da hem sivil siyaset e, içinde çekişme var, hem sivil siyaset, askeri siyaset arasında bir çekişme var. Ama bir yandan da çapraz ilişkiler var. Yani askeri e, bürokrasinin sivil siyasette bazı paydaşları olabiliyor e, vesaire.
Hı hı.
Bir de tabii dini elitler dediğimiz bir e, grup var. E, o sebeple de İran'daki iç tartışmalar sessiz ve derinden devam edecek.
İran'da e, e, İbrahim Reisi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra en başarısız cumhurbaşkanı olarak biliniyor.
ve İran yönetiminin önemli e, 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 grupları e, İbrahim Reisi'nin Cumhurbaşkanlığının devam etmesin, etmemesi gerektiğini düşünüyorlar. Ve birçok kişi hatta dört yılı bitmeden bunu e, meclis görevden alması gerekiyor diye zaten söylüyorlar. İbrahim Reisi'nin Cumhurbaşkanı olmasını istemeyen rejim içi, yönetim içi ciddi kesim var. Bu bir. Yani bunu kesinlikle göz ardı edilmemesi e, gerekiyor. İbrahim Reisi'yi de Cumhurbaşkanı yaptılar. Aslında amaçları bir şekilde e, devleti öğrensin e, ve o e, çünkü kendisi yargıdaydı. Yar, e, e, bir e, yargı mensubuydu.
Evet.
E, buraya e, getirildi. iki bin on yedide aday oldu, kazanamadı. iki bin yirmi birde bütün koşulları kazanması için olanaklı hale e, getirdiler.